Herkese merhaba. Dinamik soru çözümleri yapıyoruz. Konumuz doğrusal hareket. Doğrusal hareket yapan bir maddesel noktanın hızının karesi v kare ile konumunun koordinatı s arasındaki bağıntı lineer ise ivmenin sabit olacağını gösteriniz. Şekildeki durum için ivme A'yı bulunuz. Evet. Doğrusal hareket yapan bir maddesel noktanın hızının karesi ile konumunun koordinatı arasındaki bağıntı lineermiş, doğrusalmış. İvmesinin sabit olacağını göstermemiz isteniyor. Ayrıca verilen değerler için, şekilde verilen değerler için ivmenin değerini bulmamız isteniyor. Şimdi genel doğru denklemini hatırlayalım. Y eşittir mx artı n. Burada y ve x değişkenler, m doğrunun eğimi, n de y eksenini kestiği yerin koordinatı. Bizim için önemli olan eğim. Bu genel denklemi bizim durumumuza uyarlarsak v kare eşittir ms artı n şeklinde bir doğru denklemi yazarız. Bu doğrunun denklemi bu şekildedir, bu formdadır. Bu bağıntıdan yola çıkarak ivmenin sabit olduğunu göstereceğiz. V kare eşittir ms artı n. Şimdi her iki tarafın zamana göre türevini alalım. Sol tarafın zamana göre türevini alırken zincir kuralını uyguluyoruz. Önce v karenin v'ye göre türevini alıyoruz. Daha sonra da v'nin t'ye göre türeviyle çarpıyoruz. V karenin zamana göre türevi 2v çarpı v noktadır. Sağ tarafın türevini alırken de m çarpı s. M doğrunun eğimi sabit olduğu için m'nin türevi sıfırdır. Dolayısıyla birincinin türevi sıfır, ikincinin türevi var. S'nin türevi var. M çarpı S nokta. N de sabit. O halde N'nin de türevi sıfırdır. Biz biliyoruz ki doğrusal harekette V nokta A'ya eşittir. Hızın şiddetinin zamana göre türevi ivmeyi verir. Ayrıca S nokta da V'ye eşittir. Skaler konumun zamana göre türevi de hızın şiddetini verir. Bunları yerine yazarsak 2VA eşittir MV eşitliğini elde ederiz. Bağıntısını elde ederiz. Her iki taraftaki V'ler birbirini götürür. Geriye elimizde 2A eşittir M kalır. Buradan A'yı çekersek A eşittir M bölü 2 sonucunu elde ederiz. Doğrunun eğimi sabit olduğu için eğim sabitse ivme de sabittir. Böylece ivmenin sabit olduğunu göstermiş olduk.
Şimdi de değerini bulalım. Eğimi bulacağız, ikiye böleceğiz. Bu doğrunun eğimini bulalım. Sol taraf birinci konum, sağ tarafta ikinci konum olsun. Birinci konumda orijinden harekete başlamış S0, S eşittir 0. İkinci konumda da S eşittir 0,6 kilometre. Hızın karelerinin değerleri de grafikte verilmiş. Bu doğrunun eğimi nasıl bulunur? V2 kare eksi V1 kare bölü S2 eksi S1. Değerleri yerine yazarsak A'yı buradan buluruz. A eşittir eksi 2250 kilometre bölü saat kare sonucunu elde ederiz. İvmenin birimi ille de metre bölü saniye kare olacak diye bir şey yok. Kilometre bölü saat karede ivme birimidir. O da cevaptır. Fakat yine de biz metre bölü saniye kareye çevirelim. Çevirmişiz. O da eksi 0,174 metre bölü saniye kare ediyormuş. Bu problem bu şekilde. Şimdi bu problemin arkasından ikinci bir problem daha çözeceğim. Doğrusal hareket yapan bir maddesel noktanın hızı v, hareketinin bir aralığında şekildeki gibi konumunun koordinatı S'ye bağlı olarak değişmektedir. S eşittir 40 metre iken hızının şiddeti saniyede 30 metre bölü saniye oranında azalıyorsa, maddesel noktanın bu andaki hızının şiddeti V'yi bulunuz. Evet, elimizde bir grafik var. Bu grafiğin teğetinin eğimi verilmiş. S eşittir 40 metre konumunda teğetinin eğimi verilmiş. Bu andaki hızı bulmamız isteniyor. Elimizde VS grafiği var. Evet, şimdi soruda bir şeyden bahsedilmiş. Ne denmiş? Hızının şiddeti saniyede 30 metre bölü saniye oranında azalıyorsa. Bu ne demek? Belki bizim için yeni bir şey bu. Bu ne manaya geliyor? İvme. İvmesi şudur dememiş. Fakat böyle ivmeyi bu şekilde vermiş. İvme biliyorsunuz hızın şiddetinde birim zamanda meydana gelen değişmeydi. O halde ivme eksi 30 metre bölü saniye bölü saniye imiş. Aslında ivmenin birimi bu şekildedir. Ama biz onu metre bölü saniye kare diye yazıyoruz. Saniyenin karesi çok da anlamlı bir şey değil aslında. Ne manaya geliyor saniyenin karesi? Yok. Hiçbir manası yok. Aslında ivmenin birimini bu şekilde yazmamız lazım. Ama yazmıyoruz. Neyse, metre bölü saniye kare diye yazıyoruz.
Şimdi bize bir bilgi verilmiş. VS grafiğinin teğetinin eğimi verilmiş. Dv bölü ds eksi 1 bölü 2 verilmiş. Biliyorsunuz bir fonksiyonun teğetinin eğimi türevine eşittir. Burada da dv bölü ds eksi 1 bölü 2 olarak verilmiş. Bu ne işimize yarayacak bakalım. Biz biliyoruz ki hız konum grafiğinin teğetinin eğimi a bölü v'yi verir. Teğetinin eğimi hem dv bölü ds'ye eşittir. O da a bölü v'ye eşittir. O halde demek ki a bölü v eksi 1 bölü 2'ye eşittir. Madem ki a bölü v dv bölü ds'ye eşittir. Dv bölü ds de eksi 1 bölü 2 ise o halde a bölü v eksi 1 bölü 2'ye eşittir. Şimdi burada a'nın eksi 30 metre bölü saniye kare olduğunu biliyoruz. Yerine yazarsak, a yerine eksi 30 yazarsak buradan v'yi buluruz. Çünkü burada bilinmeyen sadece v kaldı. V eşittir 60 metre bölü saniye sonucunu elde ederiz. Bu problemde bu kadar. Hoşça kalın.